F R P kağıt ve kalemle oynanan bir oyundur. Eğer bilgisayar oyunu gibi plug and play şeklinde oturdum, başladım, load ettim oyunu, buradan devam ederim diye düşünüyorsanız yanlış yere geldiniz, bırakın bu işleri. F R P hazırlık ister, planlama ister, genel olarak birçok bilgisayar oyununun zıttına burnumuzun dikine gitmeyelim ister. En çok da ayrıntılı ve organize bir şekilde notlar almamızı ister. Bugün arkadaşlar oyuncuların F R P campaign'i sırasında neden notlarını iyi almaları gerektiği konusunda ve bu notları gelecekte campaign'de kendilerine ve takım arkadaşlarına yarar sağlayacak şekilde nasıl kullanabilecekleri konusunu ele alacağız. YouTube'da ve farklı sosyal medya kaynaklarında o kadar çok F R P'yi anlatan insan var ki ama buna rağmen hala ve hala yeni gelen birçok arkadaşın campaign boyunca yatarak oyunu tamamlayabileceklerini düşündüğünü görüyorum. Bu sistemin mekaniklerini anlatan, lore'unu anlatan, settingini anlatan üç yüz sayfalık bir temel kitap var. Onun üstüne de yüzlerce sayfalar boyunca anlatılmış farklı kitaplar var. Bu kitapları okumak şart mı? Evet, şart. Dolayısıyla okumaya mecbur muyuz diye düşünen arkadaşlar varsa okumayın arkadaşlar. F R P size göre bir şey değil. Farklı şeyler yapabilirsiniz. Ay benim dikkat dağınıklığım var. Ay benim ona göre zamanım yok diyen arkadaşlar, insan kendi değer verdiği bir konuda, meraklı olduğu bir konuda zaman ayıramıyorsa ve bunun üzerine hatta şikayetlerde bulunuyorsa öncelikle kendi iç dünyasına dönüp bununla ilgili olarak bir karara varması gerektiğini düşünüyorum. Sabahtan akşama kadar çalışan arkadaşlar var. Onların bazen vakitleri olmayabiliyor. Dolayısıyla bu arkadaşlara da tabii ki elimden geldiğince yardımcı oluyorum. Orası başka. Onlar istisna olarak kalıyorlar. Bir campaign'de oynayan bir oyuncunun notlar alması, organize olması, disiplinli olması şart. Ama neden? İçinde bulunan dünya bir fantazi dünyası. Yani hayallerimizin ürünü. Her gün önünden geçtiğimiz tabelalarda kasabanın, şehrin ismi yazar. Bunu her gün görürüz. Karşıdaki dükkanı her gün görürüz. İsimleri her zaman aklımızda kalır. F R P'de bu söz konusu değil. Campaign başladığında özellikle de benim gibi homebrew bir evrende oyunlarını oynatan bir G M'le oynuyorsanız bu G M zaten Session Zero'nun başlangıcında ağzını açtığı an itibariyle size yeni bilgiler vermeye başlayacak demektir. Dolayısıyla o ağız açıldığı an itibaren, bakın tümden geliyorum, kıtaların isimleri, krallıkların isimleri, bölgelerin isimleri, şehirler, kasabalar, önemli N P C'ler, krallardan başlayıp belediye başkanlarına, belki de bölgedeki söz sahibi olan bir dükkan sahibi veyahut da sosyal bir açıdan etki sahibi olan bir muhtar veyahut da farklı karizması olan bir birey, tanrılar, özellikle de tanrılar, bu tanrıların hangi alanlarda, hangi domainlerde kudretlerini yürüttükleri, diğer P C'lerle ilgili olarak öğrendiğiniz bilgiler, quest giver'lar, Quest ile ilgili olan ayrıntılar, dahası da, dahası da, dahası da, cabası da. Özellikle homebrew bir evrende oynadığınız zaman notlarınızı çok organize bir şekilde almanız şart. Neden? Çünkü karşınızdaki Dungeon Master haricinde, herhangi bir Game Master haricinde bu bilgileri alabileceğiniz bir kaynak genel olarak söz konusu değil. Ha ne oluyor? Bazı G M'ler zaten yıllardır oynadıkları için sayfalar dolusu lore bilgileri var. Bazen bunları oyuncularıyla paylaşabiliyorlar ve hatta Discord'da bir server açıp orada lore bilgilerini gösterebiliyorlar. Ama aman kim gelecek şimdi? <laughs> Yeni başladığınız campaign'in lore'unu, setting'ini, her şeyini <laughs> okuyacak değil mi? Her zaman dediğim gibi ders derste öğrenilir. Evde ders çalışmıyorsanız da derste öğrendiğiniz vakit zaten birçok şey aklınızda kalır. Dolayısıyla Session Zero sırasında ve campaign'in başlangıcında Dungeon Master'ınızda özellikle bu homebrew evrende oynattığını bilip bunun sorumluluğuyla öğretmeye yönelik anlatıyorsa başka bir kaynaktan edinemeyeceğiniz için o anlatırken dinleyip notlarınızı çok iyi almanız gerekiyor. Arkadaş ben buraya eğlenmeye, keyif almaya, oynamaya geldim. Nedir bu ders yapar gibi, ödev yapar gibi bunca şeyi sunuyorsun. Başlarım senin Dungeon Master'lığına. Sen böyleysen eğer ben senin oyunlarında oyunlarında oynamam arkadaş. Tamam oynama. Ama aklında bulunsun. Eğer uzun vadeli, uzun soluklu, seni heyecandan heyecana, zaferden zafere, bazen de acıdan acıya, dramadan dramaya taşıyacak oyunlar oynamak istiyorsan, bu seviyede oyunlar oynatan Dungeon Master'ların neredeyse tamamı böyledir. Dungeon Master dediğimiz birey zamanını ayırıp, yıllarını ayırıp kendi evrenini geliştirir. Oyun sistemini, Dungeon Master'lık tarzını geliştirir. Dolayısıyla yapabileceğiniz en küçük şey ki bu Dungeon Master oynuyorsanız onu beğeniyorsunuz demektir. Onun için yapabileceğiniz en küçük şey onun bu zamanına, emeğine ve onunla birlikte geçirdiğiniz zamana saygı duyaraktan onun yaptığı hazırlığın onda birini yaparak session'a hazırlıklı gelmek. Bazen böyle aylar boyu oynadığımız oyunlarda bir şey çıkıyor ortaya. Oyunculardan bir tanesi, aa biz bunu öğrenmiştik ya deyip böyle bir kara kaplı kitap çıkarıyor. Böyle neredeydi bu, neredeydi bu, neredeydi bu diye böyle sayfaları <laughs> aylar öncesinde öğrendiğimiz bilginin işe yarayacağı zaman gelmiş. Çeviriyor çeviriyor, onlarca sayfalık not almış. Bu yaptığımız şeyin ödevden farkı ne arkadaşlar? Ödev dediğin şeyi öğretmen talebeler onu karşılamak için, bu şartları yerine getirebilmek için ve kağıt üzerinde başarılı olduğun gösterilsin diye yapmak durumundasındır. Ha, öte yandan zaten ödev yaparken öğreniyorsun, orası başka. Yine sana geri geliyor ama öğrenciyken genel olarak bu düşünülmez. Öğrenciyken aman hoca istedi yapıyoruz işte denilir. Campaign için aldığın doğru notlar: bir. Oyuna saygı gösterdiğini, oyundan hoş, hoşnut olduğunu gösterir. İki. Diğer oyuncularla geçirmiş olduğun zamana kıymet verdiğini gösterir. Üç. Eğer başarılı bir şekilde notlar almışsan ve yerinde kullanıyorsan gerek Dungeon Master gerekse diğer oyuncuların saygısını kazanırsın, sevgisini kazanırsın. Bir yandan da Birey kendi aldığı notlar arasında bir anda birçok oyuncunun da unuttuğu noktada su üzerine çıkardığı bir bilgiyle birlikte campaign'in şeklini değiştirdiği zaman, campaign'in gittiği yolu değiştirdiği zaman işte o zaman buradaki tatminiyet devreye giriyor. F R P'de tatmin olduğumuz çok fazla nokta vardır. Karakterimiz, N P C'lerle ve P C'lerle olan ilişkilerimiz, bir yandan da hikayenin gidişatına yaptığımız etki. İşte bu yüzden bazı Game Master'lar oyunun sonunda, session'ın sonunda kendi seçtikleri bir P C'ye, bir oyuncuya daha doğrusu veyahut da diğer oyuncuların oylayarak seçtikleri session'ın en değerli oyuncusu rolünü verirler ve bunun ardından X P'ler, puanlar, feat'ler ve farklı özellikler gelebilir. Bu da oyuncular arası birlik, beraberlik, kenetlenme, bir yandan da rekabeti ortaya çıkarır. Öte yandan şunu unutmayın, ayrıntılı ve güzel bir şekilde, temiz bir şekilde notlar alıyorsanız Game Master bunu fark eder. Fark ettiği vakitte size bunun getirisi illaki olacaktır. İşte bu noktada yine kendinize yatırım yapmış oluyorsunuz. Aslına baktığımız zaman yine bencil bir şey olarak geri dönüyor. Madem öteki türlü takım çalışmasını ve sosyallikle ilgili genel olarak alınan ortak keyiften anlamayan arkadaşlar da olabiliyor. Dolayısıyla bunu düşünmeyen arkadaşlar bu bencil noktaya bile yoğunlaşabilirler. Dolayısıyla herkesin işine yarayacak bir yöntem. Notlarınızı güzel alın arkadaşlar. Benim mesela oyuncuyken aldığım notları göreceksiniz. Hani sözüm ona derler yani okulda hani kız öğrencilerin aldığı rengarenk markerlarla, highlighterlarla e, gibi gibi <laughs> her türlü şeylerle farklı şekillerde alınan notlar vardır. Evet, o benim notlarım baktığım zaman hakikaten tırnak içinde söylüyorum, kız defteri, kız notları gibi. E, aramızda birçok kadın oyuncu da var elbette. Çok iyi R P yapan, çok iyi bir şekilde notlarını alıp uzun campaignlerde birlikte oynadığımız arkadaşlarımız da var. Ama genel olarak benim aldığım notlar daha iyi olabiliyor. Hatta daha <laughs> kız notu gibi olabiliyor. <laughs> Neden böyle bir şey yapıyorum? Çünkü nihayetinde yine bana faydası var. Aman diyeyim, notlarınızı iyi alın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece başkalarına değil, sadece oyuna değil, o diğer oyunculara değil, kendinize de çok büyük faydaları olduğunu göreceksiniz. Ayrıca arkadaşlar, geçen bir short paylaştım. Evde kendi kendime Kingdom Come Deliverance oyununu oynamaya başlayacağım. Hatta başladım, bir bölüm oynadım. Çünkü Şubat ayında Kingdom Come iki oyunu geliyor. Onu da oynamak istiyordum ama madem oynuyorum tek başıma niye oynuyorum ulan dedim. Bu konuda bu videonun ve paylaştığım short'un üzerine, altına, üstüne, her yerine bir yorum yapın <laughs> arkadaşlar. İyi bir oynayıcı, iyi bir oyuncu, iyi bir anlatıcı olduğumu düşünüyorum. Dolayısıyla keyifli olacaktır. Ben ilk oyunu çekerken çok keyif aldım. Short'ta da görmüşsünüz zaten. Bu videoyu şu noktaya kadar izleyen arkadaşlar varsa sizi çok seviyorum. <laughs> Sağ olun, var olun. Bugün de benimle olduğunuz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.